Merhaba canlarım, BAP Hoca'nın dersine, kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle birlikte toplama çıkarma ile ilgili problemler çözmeye devam ediyoruz. Hadi birinci problemimizle başlayalım. Yine bol tartışmalı, eğlenceli bir video sizlerle. Birinci soruyla başlıyoruz. Buzdolabında 14 tane elma vardır. Elmaların 2 tanesini ben, 3 tanesini ablam yerse geriye kaç elma kalır? BAP Hoca yine bir dakika bekliyor. Herkes bu soruda hangi işlemleri yapacak bana söylesin. Süper, değil mi? Şimdi bir kere burada elma sayısında azalma mı var, artma mı var? Değil mi? Azalma var. Çünkü niye? Dolapta 14 elmayı varmış. Koymuşuz dolaba. Şimdi ben geliyorum yiyorum. Ablam geliyor yiyor. Elma ne olur? Azalır. Bakın burada kaç kişi elmalardan yiyor? Dikkat edin, 2 kişi. Birisi ben, diğeri ablam. Peki çocuklar, şimdi burada bayağı bir yöntem var aslında. Hadi gelin isterseniz ikisini de yapalım. Şimdi önce şöyle yapabilirsiniz. Toplam kaç tane elma yendi? Bunu bulalım mı? Şimdi bakalım. 2 tane ben yedim. 3 tane ablam yedi. Tamam. Ben 2 ile 3'ü toplarsam demek ki 5 elma ne yapıldı? Yendi. Yani toplamda yenilen elma sayısı 5 oldu. Peki bu ne demek? 14 tane elmanın artık 5 tanesi yok demek. Ben o zaman artık çıkaracağım. 14'ten 5'i çıkarırsam geriye kaç tane elma kaldığını bulabilirim. Peki 5 geriye sayarsak 13, 12, 11, 10, 9 elma kaldı çocuklar. Bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi bazı öğrenciler dedi ki öğretmenim ben daha farklı bir yolla buldum, olur mu? Tabii ki olur. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi şöyle 14 tane elmamız dolapta var. Önce ben geldim. 2 tane yedim. Hadi yiyin bakalım bir güzel. Kaç tane elma kalır geriye? Nasıl bulurum? 14'ten 2'yi çıkartarak bulurum. Nasıl? Birler basamağıyla çıkarma işlemi daha zevkli değil mi artık? Ya da burada mesela 2 geriye de sayabilirsiniz. O da çok basit olur. Yani 13, 12 değil mi? 12 elma kaldı. Fakat Şimdi dikkat edin. Bu en son kalan değil. Bakın dolapta 14 elma vardı. Ben 2 tane yedim. Kaç elmam kaldı? 12. Tam o sırada ablam geliyor. 3 tanesini daha yiyor. Aa, o zaman bizim elmalar yine azaldı. 3 tanesi daha ne yaptı? Gitti. Hemen 3'ü çıkarırsam geriye 3 sayalım. 11, 10, 9. Demek ki en son dolapta 9 elma kaldı çocuklar. Tamam mı? İşte bu kadar. Hangi yöntemi isterseniz yapabilirsiniz. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. 9 sayısının 4 fazlasının 6 eksiği kaçtır diyor. Çocuklar cümleyi, problemi yavaş okuyarak hareket edin. Önce ne istiyor? Benden 9 sayısının 4 fazlasını bulmam isteniliyor. O zaman biz işe 9 ile 4'ü toplayarak başlayacağız. Peki hadi bakalım, ben çok konuştum ama siz de ekran başında böyle dinliyorsunuz. Hemen 9 ile 4'ü toplayın. Bekliyorum. Süper, 13. Şimdi 9'un 4 fazlası 13 yaptı. Fakat burada devamı var cümlenin. Ne diyor? 6 eksiği kaçtır diyor. Yani bulduğumuz sonuçtan şimdi 6'yı ne yapacağız? Çıkaracağız. Hadi bakalım sevgili birler. Geriye ritmik marş marş sayıyorsunuz. 13'ten 6'ya. Hadi bakalım, ben ilkini söylüyorum, siz diğerlerini. 12. Çok güzel, 7. Cevabımız kaç oldu? 7 oldu. Üçüncü soruyla devam. Umut 14 yaşındadır. Metin ise Umut'tan 9 yaş küçüktür. Umut ile Metin'in yaşları toplamı kaçtır diyor. Şimdi çocuklar buna benzer bir soru İlk videomuzda problemler 1'de sizinle tartıştık. Lütfen bu sorularda biraz dikkat edin. Yine burada kaç kişi var? 2 kişi var. İsimleri ne? Umut ile Metin. Peki hangisinin yaşı belli? Umut'un yaşı belli. Peki Umut kaç yaşında? 14 yaşında. Şimdi sorum geliyor size. Metin Umut'tan büyük mü küçük mü? Söyleyin. Çok güzel, küçüktür. Bu problemin güzel okuduğunuzu gösteriyor. Peki diğer sorum. Ne kadar küçüktür? Harika. 9 yaş küçüktür. Peki o zaman burada bizim işlem olarak hangisini yapmamız gerekiyor? Çıkarma mı, toplama mı?
Harika, çıkarma. Demek ki ben 14'ten 9'u ne yapacağım? Çıkaracağım. Peki 14'ten 9'u çıkarıp kimin yaşını bulacağım? Metin'in yaşını bulacağım. O zaman hazırsak parmaklar iş başında, geriye sayıyoruz. 9 parmağımızı açtık. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bulduk. Bu kimin yaşı oldu? Metin'in yaşı oldu. Bana Metin'in yaşını soruyor mu? Hayır, bana ikisinin yaşları toplamını soruyor. Demek ki biz 14 ile 5'i ne yapacağız çocuklar? Toplayacağız. Hadi bakalım. Evet, söz sizde. Ben toplamıyorum. Siz cevabı söylüyorsunuz. Hadi toplayın ve söyleyin. Süper. 19. Nasıl? Anlaştık değil mi? Bundan sonra bu sorularda artık hata yapmayın. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ceren matematik kitabından birinci gün 4 test, ikinci gün 5 test, üçüncü gün 8 test çözmüştür. Ceren bu 3 günde toplam kaç test çözmüştür? Şimdi bakalım. Ceren kaç gün test çözmüş? Söyleyin. Harika, 3 gün değil mi? Bunu fark ettik değil mi çocuklar? Peki ben soruyorum, yine siz söylüyorsunuz. Birinci gün kaç test çözmüş? Çok güzel, 4 test. İkinci gün kaç test çözmüş? Çok güzel, 5. Üçüncü gün kaç test çözmüş? Harika, 8. Bizden bunları toplamamız isteniliyor. Çocuklar, biz 3 tane sayıyı toplarken ne yapıyorduk? Önce ilk ikisini topluyorduk. Sonra bulduğumuz sonucu üçüncüyü ekliyorduk. O zaman 4 ile 5'i toplarsak hemen parmaklarla hadi bakalım iş başına saydık mı 4'ün üzerine 5? 5, 6, 7, 8, 9 yaptı. O zaman bununla bunu topladık. Cevabımız 9 oldu. Şimdi 9'un üzerine 8 ekleyeceğiz ve Ceren bu 3 günde toplam kaç test çözmüş bulacağız. O zaman 9'un üzerine 8'imizi ekleyelim. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Demek ki 17 tane test çözmüş çocuklar. Bir yıldızlı soru geldi mi ne? Vallahi geldi ama çok fena bir soru. Şimdi çocuklar lütfen bir şey söyleyeceğim. Ey, bu da çok zormuş, anlamadım, şöyle böyle demeyin. Bunu bir bilmece, bulmaca, oyun, eğlenceye çevirebilirsiniz. Farklı bir soru. Ben mesela hani şu şeyler var ya, böyle bilsem tarzı, işte ne bileyim şekilli sınavlar oluyor. İşte onlara benzer bir soru. Bir tane de kanalımda çözmek istedim. Beni takip edenler de böyle şeylerle tanışsınlar istedim. Bu da öyle bir soru.
Şimdi lütfen dinleyin. Bir çıkarma işleminde eksilen 3 artarsa farktaki değişim nasıl olur? Evet, kulağa bayağı zor geliyor. Ama şimdi BAP Hoca size ne diyecek biliyor musunuz? Böyle bir soru karşınıza çıkarsa hiç de öyle havaya girmeyin. Ben 1. sınıfım, yapamam falan demeyin. Çok güzel topluyorsunuz, çıkarıyorsunuz çünkü. Buradaki bütün mesele toplama, çıkarma. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Bana bir çıkarma işlemi söyleyeceksiniz. Ben burada kendim sayı seçeceğim ama sizler videoyu durdurup farklı sayılarla deneyebilirsiniz. Aynı cevabı bulduğunuzu göreceksiniz, tamam mı? Şimdi ben ne yapayım? Mesela aynı sayıları seçebilirim. Yani güzel. Mesela 7'den 7'yi çıkartalım, tamam mı? Şimdi ben önce kendim bir çıkarma işlemi yazdım. Bunun sonucu 0. Çünkü burada bana bir istekte bulunmuş. Ne diyor? Eksilene diyor 3 artır bakalım. Sonra diyor neler olacak? Tamam. Eksilen burası değil mi? Burası. Peki ben bunu 3 artırırsam, bakın burası eksilen. Bizim eksilenimiz 7. Hadi 7'yi 3 artıralım mı birlikte? Artıralım. 8, 9, 10 oldu. Yeni eksilenim kaç oldu benim? 10 oldu. Peki burada başka bir emir var mı? Hayır. Demek ki ben sadece eksileni artıracağım. Bunu ellemeyeceğim. Yani 7 kalıyor. Hadi o zaman 10'dan 7'yi çıkaralım. Hazırsak 7 geriye sayıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 oldu. Yeni farkımız çocuklar 3 oldu. Peki şimdi herkes buraya baksın. Siz kafanızdan bir çıkarma işlemi belirlemiştiniz. Sonra emrettiği şeyi yaptınız. Yeni bir çıkarma oldu. Buradaki çıkarmayı da yapıp sonucu bulduk. Peki çocuklar, ilk sonucumuz kaç? 0. İkinci sonucumuz kaç? 3. Arttı mı azaldı mı? Söyleyin bakalım. Değil mi? Yani 0'a göre 3 daha büyük olduğu için arttı. Peki ne kadar arttı çocuklar? 0'ın üzerine sayalım mı? 1, 2, 3. Demek ki kaç artmış? 3 artmış. İşte farktaki değişim 3 artar olacak çocuklar. Tamam. Valla ben bunları sizlere kıyak geçmek için çözdüm bilesiniz. 6. soruyla devam ediyorum.
Bir çiftlikte 7 tane inek vardır. İneklerden 4 fazla koyun vardır. Bu çiftlikte toplam kaç hayvan vardır diyor. Bence artık bu soruda herkes ha evet şu soru falan filan demeye başladı. Değil mi? BAP Hoca sizlerle soru cevap yaptığı sorular. Kaç tane hayvan var burada? 2 çeşit ineklerimiz ve koyunlarımız var. Peki <clears throat> ineklerimiz kaç tane? Harika, 7 tane. Peki çocuklar, soru 1. Koyunlar ineklerden fazla mı az mı? Değil mi? Fazla. Problemi okuyanlar zaten hemen cevabı verdi. Sizi uyanıklar sizi. İneklerden 4 fazla koyun vardır diyor. O zaman bence koyun sayımızı bulalım mı? Hadi bakalım. 7'den 4 fazla diyor. Biz 7 ile 4'ü toplayacağız ve koyunların sayısını bulacağız. 7'nin üzerine 4 sayıyoruz. 8, 9, 10, 11. Kaç koyunumuz oldu? 11. Bana koyunların sayısını mı sormuş? Hayır. Sorabilir miydi? Sorabilirdi. Bize toplam kaç hayvan vardır diyor. O zaman sevgili öğrenciler 11 ile 7'yi yani koyun ve ineklerin sayılarını toplayacağız. Hadi yine birler basamaklarını toplayalım mı? 1 ile 7'yi toplarsak 8, bu da yanına indi. Cevap 18 oldu çocuklar. <clears throat> 7. soru. Yukarıdaki çıkarma işleminde çıkan sayının 7 fazlasını bulunuz diyor. Bu soruda sizden istenen acaba öğrencimiz eksileni, çıkanı, farkı doğru biliyor mu, bilmiyor mu? Çocuklar başlayalım. Şimdi ben size soracağım. 17'nin adı neydi? Söyleyin. Çok güzel. Bunun adı eksilendi. Peki 4'ün adı neydi? Harika. Çıkan. Peki 13'ün adı neydi? Harika. Fark. İşte isimler çıktı. Peki çıkan sayının diyor. Çıkan sayımız kaç oldu bizim burada? 4 oldu. Peki bunun benden 7 fazlasını bulmam isteniliyor. O zaman 4 ile 7'yi çocuklar ne yapacağız? Toplayacağız. 7'nin üzerine 4 sayıyoruz. 8, 9, 10, 11 cevabımız olacak. <clears throat> Böyle farklı sorular da sorulabiliyor. <clears throat> Şimdi Yine yeni nesil bir soru. Gördük değil mi? Ne yapıyoruz artık yeni nesillerden korkmuyoruz. Sadece uzun, birazcık süslenmiş, püslenmiş bir soru. Hadi okuyalım. A kutusunda 6 top vardır. B kutusundaki top sayısı A kutusundaki top sayısından 8 fazladır. C kutusundaki top sayısı B kutusundaki top sayısından 3 eksiktir. A, B, C kutularında toplam kaç top vardır? Çocuklar, A kutusunda kaç top varmış? 6. Peki B kutusundaki top A kutusundaki toplardan 8 fazla. Ben o zaman 6'ya 8'i ekleyeceğim. Yani toplayacağım. Hadi 6 ile 8'i toplayalım. Ne yapalım? 8'in üzerine 6 sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Peki bu 14 neresi? B'nin içindeki top sayısı. Peki devam. C kutusundaki top sayısı B'dekinden de 3 eksikmiş. Şimdi de ben 14'ten 3'ü çıkaracağım. Hadi çıkaralım. Geriye 3 sayalım. 13, 12, 11. Harika. Burayı da kaç bulduk? 11 bulduk. O zaman C kutusunda da toplam 11 top oldu. Bize A, B, C kutularında toplam kaç top vardır diyor. Çocuklar şimdi ne yapacağız biz? 6'yı, 14'ü, 11'i toplayacağız. Hadi önce 14 ile 6'yı toplayalım. 14 ile 6'yı toplarsam 15, 16, 17, 18, 19, 20. Diğer sayımız 11. Şimdi ben 20 ile de 11'i toplayacağım. Yine birler basamaklarını ve onlar basamaklarını ayrı ayrı toplayabilirsiniz. 0 ile 1'i topladık 1, 2 ile de 1'i topladık 3. Bu sayıyı okuyun bakalım kaç oldu? 3, 1, 31. Toplam kaç top varmış? 31 top varmış. Ve BAP Hoca'yla bir dersin sonuna daha geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.